Merhaba Depar Dedektör takipçileri. Bugün sizlere Garrett'in A T X serisi cihazımızı tanıtacağız. Cihazımızın en büyük özelliği waterproof, yani su geçirmez özelliğine sahip olması. Bugün de e, yağmurlu bir havada bir arama işlemi gerçekleştirdik. Arazide cihazımızı test ettik, denedik. Sizlere de biraz kısaca bahsetmek istiyorum. Garrett dedektörümüzün e, açma kapama düğmesinden öncelikle çalıştırıyoruz. Cihazımızı çalıştırdıktan sonra ilk yapmamız gereken işlemin, işlemlerin başında toprak hava balans ayarı ve daha sonra da toprak balans ayarı geliyor. Hava balans ayarını şöyle kısaca basit bir şekilde anlatayım. Çevremizde ve yerle gök arasında bir elektriksel parazit vardır. Bu elektriksel parazitlerden cihazımızı arındırmak için veya işte cihazımızı bu elektriksel parazitlerden etkilenmemesi için cihazımızın şuradaki görmüş olduğunuz frekans scan, yani e, frekans tarama düğmesine bir sefere mahsus basıyoruz ve cihazımızı hiç hareket ettirmeden sabit bir şekilde tutuyoruz. Şu an basıyorum düğmeye. Cihazımızın düğmesine bastıktan sonra cihazımızın ekranındaki ledler sürekli hareket halindeler ve bu işlem esnasında da cihaz kendi çalışabileceği en uygun frekans kanalını arıyor. Uygun olan frekans kanalını bulduktan sonra cihazımız bize yaklaşık otuz saniye süre içerisinde üç tane kesik kesik sinyal sesi verecek. Bip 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 tarzında. Şu an sinyal sesini duyduk hep beraber zaten. Bu işlemi yaptıktan sonra cihazımızın topraktan etkilenip etkilenmediğini test etmemiz gerekiyor. Bu işlemi de yaparken var olan cihazımızı topraktaki herhangi bir noktaya yaklaştırıp uzaklaştırıyoruz. Bakın duyuyorsunuz ki sinyal sesi geliyor ufak ufak toprağa yaklaştırıp uzaklaştırdığımda. Bu sinyallerden cihazımızı, yani topraktan gelen olumsuz sinyallerden cihazımızı arındırmak için, için de toprak balans ayarı yapmamız gerekiyor. Bu işlemi yaparken şu herhangi arazideki, bulunduğunuz arazideki herhangi bir büyük taş parçasına veya şu an benim elimde mesela bir tuğla parçası var. Bu tuğla parçasına, pişmiş tuğla parçasına cihazımı e, tutarak toprağa, toprak balans işlemini gerçekleştiriyorum. Bu işlemi de yaparken yine şuradaki görmüş olduğunuz cihazımızın üstünde shift tuşu var. Bu shift tuşuna bir sefere mahsus basıyorum ve arkasından da ground balance düğmesine basıyorum.
Ta ki ses kesilene kadar var olan cihazı e, topraktaki taş parçasına yaklaştırıp uzaklaştırıyorum. Bakın şu an ses otomatik olarak kesildi ve şu aşamada cihazımız az önce toprağa sinyal veriyordu. Şu an toprağa sinyal vermiyor. Şimdi bu işlemleri gerçekleştirdikten sonra cihazımız arazide e, artık hazine aramaya uygun bir pozisyona gelmiş oluyor. Bu işlemlerin yanı sıra cihazımızın diğer tuşlarından da kısaca bahsetmek istiyorum. Cihazımızın üstünde sol tarafta bulunan Sensitivity ve Discrimination özelliğini barındıran iki tane düğme var. Artı ve eksi düğmesi. Bu işlemleri bu e, makine bu işlemi tek düğmede birleştirmiş üretici firma. Shift tuşuna bir sefere bas, e, bir sefere mahsus bastığınızda Discrimination yani iyi ve kötü metalleri ayrıştırma işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Shift tuşundan devre dışı çıkarttığınızda cihazınızı yine artı eksi düğmelerini kullanarak sensitivity yani hassasiyeti yükseltip hassasiyeti küçültebiliyorsunuz. Hassasiyetin yükselmesi ve küçülmesi neyi ne gibi size artısı olur diyecek olursanız, hassasiyet ne kadar çok yükselirse cihazın çekim gücü o kadar çok artar. Hassasiyet ne kadar çok düşerse cihazın çekim gücü de bir o kadar çok düşer. Depar dedektör takipçileri. Şimdi efendim e, cihazımızın bir diğer tuşu olarak da görmüş olduğunuz büyük pinpoint yani hedef noktalama, aynı zamanda sıfırlama özelliğini taşıyan büyük bir düğme var burada. Sıfırlama nedir? E, günümüzde birçok metal dedektörde olan bir özelliktir. Özellikle e, pulse sistemden pulse sistem dedektörlerde bu tuşla karşılaşırsınız, sıfırlama tuşuyla. Örnek verecek olursak Lowrance serilerinde de Zero diye bahsedilen bir düğme vardır. O da sıfırlama işlemini görür. Garrett serisinde de Return demiş olduğumuz bir düğme var burada. Bu düğmeye bir sefere mahsus bastığınızda arazide e, arama esnasında oluşan e, yanlış sinyalleri direkt devre dışı bırakıp cihazınızı toprak balansını yapmış olduğunuz pozisyona, yani ilk çalıştırdığınız ve hava ve toprak balans ayarını nasıl yaptığınız cihazınız stabil ve sakin çalışıyor. O pozisyona tekrardan geri dönüş gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Yani bir nevi resetleme de diyebiliriz buna. Cihazımızı ilk haline resetliyoruz. Cihazımızın bu düğmenin bir diğer özelliği de arama modlarını seçiyor olabilmesi. Cihazımızın arama modlarını seçme işlemi nasıl oluyor? Yine Shift düğmesine bir sefere mahsus bastığımızda ve büyük düğmeye bastığımızda şu an sabit mod, yani tekrardan gösteriyorum. Görmüş olduğunuz beş altı yedi sekiz seviyesi, beş altı yedi sekiz dokuz seviyesinde basıyorum. Işıklar sabit yanıyorsa bu cihazın en verimli çalışma, çalışma modlarından bir tanesidir. Cihazımız bu modda çalışırken çok daha derin, çok daha e, stabil çalışmaktadır. Ama bunun yanı sıra bir de eğer ki araziniz değişken bir toprak yapısına sahipse, e, Bu gibi toprak yapılarında da hareketli modu kullanabiliyorsunuz. Hareketli modu nasıl ayarlıyoruz? Yine Shift tuşuna bir sefere mahsus basıp yine büyük tuşa basıyoruz ve tekrar bastığımızda beş, altı, yedi, sekiz, dokuz arasındaki led hareket halinde olursa bu da hareketli mod oluyor. Bu da değişken toprak yapılarında kullanacağımız arama modlarından bir tanesidir. Şimdi Depar dedektör takipçileri, yine cihazımızın bir diğer özelliği olan, e, var olan, şöyle kısaca bahsedeyim, threshold ve volume düğmeleri. Threshold ne gibi bir özelliği var veya threshold ne işe yarar? Bu gibi profesyonel dedektörlerde e, metal arama esnasında metal dedektörlerin arka planından bir vızıldama sesi gelir. Bunu ne kadar çok yükseltirsek, bu threshold eşik sesidir aynı zamanda. Eşik sesi diye de tabir edilir. Bunu ne kadar çok yükseltirsek cihazı kullanan kullanıcıyı bir o kadar çok rahatsız eder ve toprağın altındaki ufak sinyalleri e, bize duymamızı engel, bizim duymamızı engeller. Özellikle ufak nugget altın parçalarında veya işte bizim e, sıfır otuz, sıfır kırk diye bahsetmiş olduğumuz materyallerde ne olur? Bu sinyalleri elemiş oluruz ve görmemiş oluruz. Eğer threshold seviyesi çok yüksek olursa. Biz e, dedektör kullanıcılarına bizim tavsiyemiz genellikle threshold'u duymakla duymamak, yani e, olabildiğince daha düşük seviyelerde ayarlamayı tavsiye ediyoruz. Bu işlemi de yaparken cihazımızın artı eksi düğmelerini kullanarak buradan threshold'u kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Ne kadar çok yükseltirsek, şu an duyuyorsunuzdur, bir vızıldama sesi çıkmaya başladı cihazdan. Bu kullanıcı için rahatsız edici bir durumdur ve toprağın altındaki küçük sinyalleri kaçırmaya sebebi, sebep olur. Threshold'u kıstığımızda ise cihaz daha sessiz bir hale gelir ve toprağın altındaki küçük sinyalleri de duymamıza olanak sağlar. Yine aynı düğmeyi kullanarak kullanmak istiyoruz ve bu sefer de aynı düğmenin içerisinde bir özellik daha var. Bu özellik de volume, yani ses ayarıdır. Cihazımızın yine Shift tuşuna bir sefere mahsus basıp buradan artı ve eksi tuşlarıyla cihazımızın sesini kısıp cihazımızın sesini yükseltebiliyoruz. Şu an cihazımızın sesi kendi duyabileceğimiz seviyede ve sizlerin de duyabileceği seviyede. Cihazımızla arazideki e, arama esnasında şöyle bir özellik daha var. Şurada Ground e, Shift tuşuna bir sefere mahsus basıyoruz ve burada farklı arama modları var. Bakın, sabit arama modu bir, slow yavaş arama modu beş, medium arama modu dokuz ve fast yani hızlı arama modu on üç. üç farklı mod barındırıyor. Eğer ki arazimiz çok engebeli bir yapıya sahipse veya e, Taşlık kayalık bir araziden oluşuyorsa başlığı sallama imkanımız olabildiğince zor oluyor. Bu gibi durumlarda biz kullanıcılara e, slow arama modunu tavsiye ediyoruz. Slow arama modunda yine devreye sokmak için az önceki bahsettiğim gibi shift tuşuna basıyoruz. Ground track ayarını tekrar devreye sokuyoruz ve beş konumuna getiriyoruz. Bizim e, dedektör kullanıcılarına tavsiyemiz bu ayarı beş konumunda kullanmaları. beş konumunda kullandığında cihazın başlığını arazide daha olabildiğince yavaş hareket ettiriyoruz ve bu sayede de e, hiçbir metali gözden kaçırmamış oluyoruz. Cihaz daha iyi sonuç almamıza sebebiyet veriyor. Buradaki ground track ayarından bahsetmiştik en son olarak. Bir de cihazımızın en büyük özelliği iyi ve kötü metalleri ayrıştırması demiştik. Biliyorsunuz ki araziye çıktığımızda makinamızda arama yaparken hepimizin isteği kıymetli metalleri tespit etmek ve kıymetli metaller bulmak. Ama ne yazık ki günümüzde e, arazilerde çar çöp olan bölgeler var. İşte nedir? Atnalıdır, çividir veya işte bu gibi kötü metaller var. Bu gibi kötü metaller yanıltıcı sinyallere sebebiyet verebiliyor. Garrett dedektörleri Garrett A T X serisinde şöyle bir işlem yapmış. E, Iron check, yani demir çek etme ayarı denilen bir işlem, bir düğme koymuş buraya. Bu demir çek etme işlemini nasıl yapıyoruz? Örnek verecek olursak toprakta iki farklı materyalimiz var. Bir tanesi kıymetli metal, bir tanesi de kıymetsiz metal. Örnek verecek olursak şöyle bir izleyin. Burada bir kıymetli metal var. Bu kıymetli metal. Burada da bir tane kıymetsiz metal var. Dikkat ederseniz ikisine de aynı sesi veriyor makine hemen hemen. Ama buradaki iron check düğmesini kullandığımızda, yani demir çek etme düğmesini kullandığımızda bir sefere mahsus basıyorum. Uzun süre. Bakın demir metalinde az önce canlı ses veren demir metali şu an kötü metal ses olduğunu bize tespit etmiş oluyoruz. Bakın tekrar yapıyorum. Cihazda kötü metalin üstünden geçiyorum. Bu kötü metal şu anki bulmuş olduğumuz. Aslında biz bunu toprağın işte diyelim ki yetmiş santim aşağısında, seksen santim aşağısında bulduğumuzu varsayalım. Ee, o zaman ne oluyor? Biz bunu kıymetli metal gibi anlıyoruz. Ama demir çek düğmesiyle, yani bu metalin iyi mi kötü mü olduğunu öğrenebilmek için demir çek düğmesine bir sefere mahsus bastığımızda basıyorum. Az önceki kötü metalin üstünden geçti, geçiyorum şu an.
Dikkat ederseniz cihaz sinyalini değiştirdi ve daha hışırtılı, daha bozuk bir ses vermeye başladı. Bu da cihazın demiri nasıl ayrıştırdığının, e, cihaz, demiri nasıl ayrıştırdığının göstergesidir. E, cihazımızın bir diğer özelliği de teleskopik şafta sahip olması. Teleskopik şaftı da biz kullanıcılar olarak arazilerde çok sıkıntılar çekiyoruz. E, büyük cihazları çantaların içine koyuyoruz, sırtımıza taşıyoruz veya bir yerden bir yere intikal ederken veya giderken bizler için çok sıkıntı oluyor. Fakat Garrett bu işi de çözmüş. Cihazımızı kapatıyorum şimdi. Cihazımızın şurada görmüş olduğunuz, kendi boyunuza göre ayarlamış olduğunuz twist lock'ları var. Yani kilitleme kısımları var. Bunları gevşeltiyoruz. Bakın birincisini gevşelttim, ikincisini gevşelttim, üçüncüsünü de gevşeltiyorum. Ve cihazımı şu şekilde birbirinin içerisine topluyorum. Daha sonra toplama işlemini yaptıktan sonra şurada bir mandalımız var. Mandalı çeviriyorum ve cihazımızı bu, bu şekilde taşınabilir hale getiriyorum. Gördüğünüz gibi çok ufak ve istediğimiz arazide çok rahat bir şekilde taşıyabileceğimiz bir cihaz haline geliyor Garrett A T X serisi. Garrett'in A T X serisi cihazlarında bir özellik de hem pille çalışıyor olabilmesi hem de şarj edilebilir batarya ile çalışıyor olabilmesi. Cihazımızın üstünde sekiz tane kalem pille çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz cihazımızı. sekiz tane kalem pille Garrett A T X serisi cihazlarda sürekli çalışmak kaidesiyle yaklaşık yedi saate yakın arama gerçekleştirebilirsiniz. sekiz tane kalem pil ama alkalin özellikle olması gerekiyor bu pilleri. Veya yine paketin içerisinden Garrett firması size sekiz tane şarj edilebilir pil ve şarj aleti de veriyor hediye olarak. Var olan şarj aleti ve şarjlı pilleri şarj edebilirsiniz. Arazide onları kullanabilirsiniz ve yanınıza daha uzun çalıştığınız zaman zarflarında sekiz tane de alkalin pil aldığınızda yaklaşık on iki saat sürekli arazide kaldığınızı düşünün. Bu da çok iyi bir çalışma süresidir dedektör kullanıcıları için. Garrett, Garrett'in bir diğer özelliği de üretici firma kullanıcılarına bir e, omuz kayışı üretmiş. Biliyorsunuz ki arazide dedektörü kullanırken e, çok yoruluyoruz. Özellikle kolumuz çok yoruluyor. E, Garrett'in A T X serisi cihazda e, doğruyu konuşmak gerekirse biraz e, kullanıcıyı yorabilecek bir özellikle ağırlıkta bir cihaz. Bu sebeple üretici firma buna da bir çözüm bulmuş. Omuz kayışı demiş olduğumuz bir kayış var. Bu kayışı cihazımıza bağladığımızda e, cihazımızın bütün ağırlığını omzumuza ver, veriyor ve bu sayede kolumuz ağrımadan arazide sürekli, sürekli arama gerçekleştirebiliriz yorulmadan. Benim size tavsiyem Garrett A T X dedektörlerini e, kullanıcıların kesinlikle ve kesinlikle Gözden geçirmesi çok iyi, çok daha güzel e, bir dedektör üretmiş Garrett bu sefer. Arazide e, özellikle sikke, tek para veya işte büyük objelerde e, hem pulse sistemin gücünü hem de cihazın daha verimli çalıştığını hep beraber izli göreceğiz. E, daha detaylı bilgi almak için w w w nokta depar dedektör nokta com adresimizi ziyaret edebilir veya bizi Facebook'tan veya Twitter'dan takip edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. İyi seyirler.